Aa, bugün çok mutluyum. Arkadaşım gelecek.
Yeter.
Aç, gel.
Sana hediye getirdim.
Teşekkür ederim. Hadi yemek yiyelim.
Tamam. Bebeğimi unutayım da.
Uyudu mu bebeğim?
Evet. O da dedi doğrudur.
Al bakalım. Bitti bayıklar. Hadi kurabiyelerimizi. Aa, bu bebek çarkı da çok, ya çok teşekkür ederim. Çok beğendim.
Ama şey sever, çok sever. Hayır, hayır. Pasta yiyebilir miyim?
Aa, önce yemek yiyelim, ondan sonra pastamızı da yiyelim, tamam mı?
Tamam.
Pizza yemek ister misin?
İsteyim. Bebeğime dedim.
Yumurta yemek ister misin?
Yumurta mı? Evet, koyamıyorum.
Yumurta yemek ister misin?
İsteyim. Bu da bebeğimle paylaştık arasını.
Kurabiye yemek ister misin?
İsteyim.
Ben bebeğine çay yerine süt koymuştum.
Bunu, bunu çok severim ben.
İçer misin?
Nam nam nam. Nam nam nam.
Bebeğin yan, çay için e, süt koymuştum bebeğine de, içer misin?
Evet. Pasta bu çay ağrısıydı.
Çayımızı içelim.
Benim çayım burada.
Şimdi pastayı keseceğim.
Teşekkürler, çok eksikmiş. Ay, tabak. Benim bebeğim bu pastayı çok